Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynamaya devam ediyoruz. Ben şöyle hızlı hızlı alayım. Kapatayım. Aa, lig yüz yükselmişiz. Hmm. otuzuncu bir şekilde şey yapmışız ama olsun yani. Yükselmişiz ligde. Diğer lige geçmiş. Bir güçlerimize bakalım oynamadan önce. Ee, görünmezlik var. Dev top var. Falan filan var. Arkadaşlar sizden istediğim şey şu. Ee, hangi e, süper güç alayım ve kullanayım yani. Evet, size bunu soruyorum. Ve çıkıyorum. Ee, şurada kariyer falan diyor. Maç yapayım mesela bir tane yani. Pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Hadi. Hadi rakip bul bana. G P T C, bu kişi kimse benim videolarımı izliyorsa
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
kaybedip kaybetmeyeceğimi biliyordur.
Bakalım ilk top kimin olacak? Maç golle başladı.
Vaaay!
Havadan vuruş. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. İşte bu kadar.
Yeah!
Rakibinin altından gol peşinde.
Adama öğren de gel diyeceğim.
Mükemmel bir gol.
Öğren de gel. Öğren de gel koçum. Şu anda adamın interneti zayıf olduğu için bir güçlük çekiyoruz maalesef. Heh.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Top adeta paylaşılamıyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Ceza sahasına doğru.
Asker benim yalnız.
Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Süper güçler hala skor değişebilir.
Hı. Şu anda çok iyi oynuyorum.
İyi vurursa gol olur.
Aa, ya.
Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Bir maç izliyoruz. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Hayır, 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 hayır.
Şansını kafayla denedi.
Hayır, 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 hayır.
Maçta son diye girildi.
Yeah!
Son saniyelerde maçı değiştirecek.
Çok iyiyim şu anda.
Bu olmadı.
Çok iyiyim şu anda.
Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Aa, hiç kimse beni yenemez şu anda. Bir gol bile yemeyeceğim. Bir gol bile yemeyeceğim.
Top neredeyse tribünlere gitti. Top direğe Çarptı. Yok.
Ya! Keşke demeseydim.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Dememle şey yapmam oldu. Öğren de gel koçum.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Öğren de gel.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Sürekli doksanı görüyor.
Öğren de gel.
Gol!
Öğren de gel.
Son saniyeler.
Öğren de gel. Öğren de gel.
İşte son düdük.
Yeah. İlk defa <laughs> ilk defa değil aslında.
Bol gollü bir maç oldu.
Ee, birinci on ona üç falan bitirdiklerim olmuştur. Reklam. Ne, ne, ne. Çok güzel bir kazanılmış oldu. Devam edelim. Bence çok iyi bir şeydi. Ödülümü alayım canım. Ama şu anda maç yapmak istemiyorum. Kapat şunu, sen değil. Hı, sizi kapatmayacağım. Evet. Ben neredeyim? Beni göster. Ben ee, kırk bir miyim? Böyle bir şeyin imkanı olmasına gerek yok. Değil mi arkadaşlar? E, bu seferki hedefimiz ligin birincisi veya en azından ilk ona girmek. Oh, bu adamı kesin yeneriz.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Ahmet Fahri.
Top atışıyla maç başladı.
Yeah! Yeah!
Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Kafayla şut, kafa vuruşuyla gol geldi.
Aa, seni döverim Ahmet Fahri.
Havadan vurdu. Yok böyle bir gol.
Döverim.
Harika kurtardı. Güzel şut.
Ha!
İşte bu kadar.
Yeah! Yeah! Yeah!
Üçten gol peşinde. Havalandırdı.
Yeah!
Maç basket maçına döndü.
Yeah!
Arda arda goller.
Yeah!
Kontrolü tamamen onda.
Oh yeah! Daha demin ne yaptım ben de farkında değilim.
Mükemmel bir gol. Alttan gole başlıyor.
Hop!
Güzel bir kafa vuruşu. Topu direğin dibine doğru
Yeah!
gol. Ceza sahasına doğru.
Yakıyorum! Arkadaşlar yakıyorum canım.
Top dağlara taşlara gitti. İyi vurdu.
Yakıyorum.
Aman Allah'ım.
Sahaları yerle bir ediyorum lan. Biraz argo kullanmış olabilirim.
İnanılmaz bir gol.
Özür dilerim.
Nefis. kırk beş saniyeyi doldurdu.
Yakıyorum sahaları.
Meşin yuvarlak bir sıkıldı.
Yanın sahalar. Hıp hıp.
Kafayla attı.
Ah, oraya yetişemezdim maalesef arkadaşlar.
Gol kafayla.
Sorry.
Yerden gol arıyor. Kafa vuruşu geldi.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın son otuz saniyesi. Top direğe çarptı. Gol için her şeyi yapıyor.
Ya olsun, sekiz üç yine kazanacağım.
Gol! Bir kafa ve gol!
<laughs> Zıplaması onun hatası.
Ceza sahasına doğru. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafasıyla vurdu. Kendi ağlarında.
Yeah! Benim seyircilere bak, coşuyor seyirciler vallahi de.
Gerçek peşinde. O kadar kolay değil dedi. Son on saniye. Savunmaya çekildi.
Vallahi de billahi de coşuyor seyirciler.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Şu anda fotoğraf almaya uğraşamayacağım ama ben alacağım fotoğrafı. Ekran resmimiz bu olacak arkadaşlar.
Direkt son saniye golü olabilirdi.
Haberiniz olsun.
Maç sona erdi.
Yeah. <laughs> İkimizin de böyle güzelce durduğu bir anı bulup şey yapacağım.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Oo, kırk birden yediye yükseldim. Abi kırk birden yediye yükseldim. Çok iyiymiş. Reklam. Tamam. Asla revanş maçı istemiyorum. Geç. Karşım geç. Bana geç. Bütün enerjimi bitiririm. Bütün karakterlerle oynarım canım. Ama birincilik benim isteğim. Bakalım karşımıza ee, ben ondan bir tık daha iyiyim. Ee, bir seferliğine berabere kaldığım için.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Yeah! İlk gol benden.
İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vuruş.
Şu anda farklı bir taraftayım ya arkadaşlar. Biraz kötü oldu bu.
İyi kurtardı. Kale önünde savunma yapıyor.
Ya döveyim mi seni, döveyim mi seni, döveyim mi seni?
Ağları deldi. Süper kurtarış. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hadi bir bir.
Güzel bir kafa vuruşu. Gol mü?
Gol yedirtmezsem iyidir.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Hadi.
Kendi sahasında rakibin
Ya!
ve taraftarlarını kızdırdı.
Allah kahretmesin.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Taraftarlar, siz bana destek olacağınıza ne yapıyorsunuz?
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Durum üç bir.
Bir dakika, oyun falan donmaya başladı, bir şeyler oluyor.
İyi vurursa gol olur.
Ya zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum?
Maç bol gollü başladı. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel kafayla topu uzaklaştırdı.
Tek istemiyorum.
Gol olup ya yok.
Anlayın beni.
İyi vurdu.
Videodayım kardeş. Kaybettirme bana.
Şansını kafayla denedi.
Ya kardeş, videodayım diyorum.
İşte gol! İşte gol!
Neyini anlamıyorsun lan?
Maçta son düzlüğe girildi. Güzel bir kafa vuruşu.
Morse alfa alfabesiyle mi konuşayım?
Ayağının içiyle vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Kardeş.
Oyuncu buz kesti.
Adam don. Oh.
Direğe çarptı.
Uy.
Şimdi son on saniye.
Ah!
Şanssız direkten sekiyor.
Arkadaşlar kaybettik.
Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek?
Yeah.
Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Vurdu Gol! Ve son düdük. Adeta
<laughs> Reklam.
izledik.
Hmm. Ben bir taraftarlarımı geri kazanıp geleyim çünkü bunu e, şeyimi yediremiyorum. Kendime yediremiyorum. Evet, şeylerimi geri aldım. Ah. E, dur, karakter değiştireyim. Aa, böyle bir karakterimiz varmış. Ronaldinho mu bu? Ronaldinho ile alakası yok aslında. <laughs> Benim de futbolla alakam yok. Hmm, bununla Rambo'yu Rambo'yu ezip geçmek istiyorum. Rambo kaybedeceksin.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Ya bak yine onu bekliyoruz karşım.
Sakin bir maç oluyor.
Ben seni beklemek zorunda mıyım? Hayattan bezdiren sözlerini dinlemek zorunda mıyım? Bana öğren de gel diyen herkes benim için bir şey.
Yukarıdan gol peşinde. Çok güçlü bir gol.
Ne yani? <laughs> Ben direkt ben diyorum ki öğren de gel.
O kadar kolay değil dedi. Havadan vurdu.
Ronaldo mu diyorlar arkada?
Direkten sektirdi. Kalesini gole rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ya. Karşım bu maç son maç, tamam mı?
Golü üstten arıyor.
Karşım bu maç son maç.
Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı. Top ağlarla buluştu.
Yeah! Öğren de gel.
Topu direğin dibine doğru gönderdi.
Öğren de gel karşım.
Fileleri havalandırdı.
Bir tane gol attın zaten. Onu da ben kendi kaleme attım.
Havadan vurdu. Ve top ağlarda.
Sen bile atmadın karşım, tamam mı? Ağla.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Ne zor lan.
Havadan vurdu. İşte bu kadar.
Çok kolay.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Hakem uyarabilir.
Adama sürekli aynı şeyleri diyorum.
Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Tam doksana taktı.
Bol şans karşım yani. Bol şans.
kırk beş saniyeyi doldurdu.
Kolum mu bozuk falan diye bir şey de diyebiliyoruz mu?
Mağlup oyuncu erken pes etti. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Kol bozukken böyle oynuyorum karşım yani.
Ayağının içiyle vurdu.
Yani bir de kol bozuk olmasa göreceksin sen beni.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Vurdu ve gol.
Yeah!
Maçın son otuz saniyesi.
Hadi bakalım. Son skorumuzda da bir dokuz yapar mıyız karşım?
Yerden sert vurdu, topu ağlarda.
Yahu dokuz. dokuz yapmak istiyorum karşım.
Üstten gol peşinde.
Hadi on yapayım karşım.
Fileleri havalandırdı.
on yapayım. on.
Güzel şut. Bu kez kafayla gol geldi.
Yeah!
Kafasıyla vurdu.
Hadi on bir yapar mıyım?
Ama sürekli direği dövüyor. İyi vurdu.
Hadi son on saniye.
Şimdi son on saniye.
Ha. Evet.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Karşı. Hadi hadi.
Maçta son anlar ama olmadı.
Hadi. Yeah!
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Çıldırıyorum.
Gol, gol, gol.
Yeah!
Hakem son düdüğü çaldı.
Gördüğünüz gibi harika bir oyunculuk sergiledim.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Ve altıncı TikTok adında bir adamı geçtim. Evet. Ne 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 ne? Ağlayın, ağlayın. Oyun kraliçesi demiyorlar bana ee, boşuna. Ne geldi? Level mi atladım? Seviye atladım, evet level. Evet evet. Oha, oha hepsinin kilidi açıldı. Bu ne? Ödüllerimi alayım canım. Oh. Başarı kazanmışım arkadaşlar. E, tabii ki de ana sayfaya dönüp size bir veda edeyim. E, çok güzel birincilikler kazandım. Başarı kilidini açtım tabii ki de. Az rastlanan bir kilidi açmışım. Evet. Size diyorum ki bence bugün çok güzel bir gün oldu. En azından dünün rezilliğini toparladık. Değil mi? Bir sonraki bölüm, önceki bölümün rezaletini toparladık. Bir sonraki bölümde inşallah böyle güzel olur diyorum. Ve size diyecek tek sözlerim kalıyor. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri almak için çanı açmamız, açmanız lazım. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar takımımın yani taraftarlarımın formasını e, fark etmişsinizdir. Eskişehir Spor yaptım. Bunu da söyleyeyim dedim ek bilgi olarak. O zaman bay bay.